5 yıllık yaşam %80-90'lara kadar çıkabilir ama erken yakalayamazsak maalesef oldukça sonuçlarımız çok parlak değil bu tümörlerde. Bazen de ameliyat öncesi eğer biraz ileri ise öncesinde ışın tedavisine gönderip arkasından ameliyata alabiliyoruz hastaları.
Efendim hep cerrahi diyoruz, kanser diyoruz, kesin sonuç önlenebilir erken tanıda bunlardan da bahsediyoruz ama oluşmaması adına, korunmamız adına da sizden bir takım öneriler almak istiyorum ama bir telefonumuz var ondan önce.
Evet. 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 Tabii.
Bursa'dan Zümriye Kaya hattımızda. Buyurun efendim.
İyi günler.
İyi günler Zümriye Hanım, hoş geldiniz.
Ben Orhan Gazi'den arıyorum. Zümriye Kaya.
Buyurun.
Doktor Bey'e sorularım olacak.
Evet, sizi dinliyoruz.
Ben akalazya hastasıyım. Ama 4 senedir açıldı mesela açıldı. Ama 4 seneden beri gene yutmakta zorlanıyorum. Gazlı içecekleri içerken zorlanıyorum. İçtim rahatsız oluyorum. Arkasından su içmem gerekiyor. Bir de yattığım an, yastığa başımı koyduğum an ağzımdan salyalar akıyor. Ondan çok rahatsız oluyorum. Acaba bunun bir tedavisi var mı? Onu sormak istemiştim doktor beye.
Evet. Şimdi hastamız böyle bir program için çok güzel ve çok doyurucu açıklamaların yapılabileceği bir hasta. Anladığım kadarıyla kendisi endoskopla, balonla bu akalazyaya yönelik bir tedavi uygulanmış. Doğru söylüyorum herhalde, değil mi Zümriye Hanım?
Evet.
Evet. Şimdi akalazya az önce de bahsettik. Yemek borusunun alt ucunda özel bir yapı var. Bunun belli bir basıncı var. Bu hastalarda oradaki sinirsel bir takım yapıların bozukluğuna bağlı olarak yeterli bir gevşeme gösteremiyor. Yani basıncı yüksek, yemek borusu ve lokma geldiği anda oradaki gevşeme biraz daha zor ve güç oluyor. Çok sık görülen bir hastalık değil ama özel kendine has bir hastalık. Tabii akalazyanın şöyle bir uzun süreli özelliği daha var. Alt tarafta yüksek bir basınç olduğu zaman yemek borusu fonksiyonları da yıllar içerisinde eğer bu tedavi edilmezse ortadan kayboluyor. Yemek borusu geniş, çok fonksiyon görmeyen bir boru haline geliyor ki bu da çok ciddi yakınmalara sebep oluyor. Akalazyanın ilk tedavisi hanımefendiye yapıldığı gibi genellikle endoskopla, bir balonla oradaki yüksek basınca neden olan kas liflerinin yırtılması tedavisine dayalı. Yaklaşık %60-70 hastada uzun süreli başarı sağlanabiliyor. Ama Zümriye Hanım'da bu denenmiş. Mükerrer denemeler yapılabilir. Ama benim önerim bir kere denenmiş, hala var. Cerrahiyle de çok başarılı sonuçlar alınabiliyor. Özellikle kapalı yöntemle, laparoskopik dediğimiz yöntemle buradaki kas lifleri, özellikle çevresel, dairesel lifler var. Bunlar belirli bir oran içinde kesilip gevşetilebiliyor. Güzel bir cerrahi yöntem. Uzun dönem %80-90 gibi de başarı elde edilebiliyor. Bence akalazya tanısı tamsa hanımefendinin bu işi yapabilen iyi bir cerrahi merkeze başvurmasında yarar var. Çok iyi sonuç alacağını tahmin ediyorum.
Evet efendim, teşekkür ediyoruz size. İzleyicimize de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Efendim, hep siz hekimler olarak hasta yok hastalık var dersiniz ve geç kalındığı takdirde hastaların büyük beklentilerle kapınızı çaldıklarını, bunun sonunda da tabii hayal kırıklıklarıyla yaşandığını söylersiniz ama efendim ne yapmasını önerirsiniz?
Evet.
Şimdi hastalığın oluşumunda etken olan faktörlere de değindik. Geç kalınmaması adına erken evrede bize neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bir kere yemek borusu kanserinin daha az görülmesi için bir takım özellikle kişilerin tüketmemesi gereken gıdalar var. Ne var? Sigarayı içmeyecekler. Yani sigaranın gerçekten yemek borusu kanseriyle çok çok yakın ilişkisi var. Yani 40 kata belki de akciğer kanserine yakın bir ilişkisi var. İkincisi tabii gıda beslenme türü çok önemli. Özellikle taze sebze meyve tüketiminin, vitamin C ve E tüketiminin çok olması gerekiyor. Yani normal ve yeterli.
Mide dostu yiyecekler diyebilir miyiz?
Evet, yeterli olması gerekiyor. Bazen obezite özellikle alt tarafa yerleşen tümörler için bir risk faktörü, onun ortadan kalkmasında fayda var. Bir de özellikle yine alt tarafa yerleşen kanserlerin reflü bir sorun olduğu için hayvansal, ağır hayvansal yağlıya, daha çok şöyle söyleyeyim, yani batı tipi beslenme tipinden biraz daha uzaklaşmak gerekiyor. Yine bahsedebiliriz. Reflüye bağlı Barrett dediğimiz bir özel patolojisi olan kişiler, bazen akalazyalı kişilerin de çok yakın takibi gerekiyor. Dediğim gibi eğer en ufak bir şüphe varsa takılma hissi gibi hemen endoskopi yapılmasında bu hastalara fayda var. Başka türlü erken yakalamamız mümkün değil maalesef.
Efendim erken evrede cerrahi olmadığını söylemiştiniz. Biraz da bundan bahsedelim. Aşamalarından sonra neler yaptığınızı tekrar değinelim.
Şimdi şöyle, erken evrede cerrahi yapıyoruz. Geç evrede yapamayabiliyoruz.
Yapıyorsunuz.
Yani şöyle söyleyeyim, geç evrede hastanın da şöyle bir durumu oluyor. Yemek yemekte sorunu olduğu için giderek de zayıflıyor hasta. Ve bu zayıflama yavaş da geliştiği için kişi çok fazla bunu da dikkate almıyor. Zayıflamış, fonksiyonları biraz güçleşmiş. Tümörün de çevre organlara doğru yayıldı. Çevre organ dediğimizde büyük damarlar, kalp, akciğer dokusu gibi organlar var. O nedenle burada mutlaka yani bu tür hastalarda Cerrahi tabii burada bir seçenek olmaktan çoğu zaman çıkıyor. Bunlara mutlaka ışın ve ilaç tedavisi uyguluyoruz. İyi sonuçlar alınabilir. Bir de özel olarak tabii bu darlığı bir şekilde genişletmemiz lazım bizim. Yemek yemekte insanoğlunun en entelektüel melekesiyim. Yani mutlaka ağızdan bir şeyle beslememiz lazım. Buraya endoskopla özel stentler var. Orayı genişleten. Bunlardan yerleştirip ağızdan beslenmesini sağlayabiliyoruz.
Bahsettiğiniz, o zaman doğru anladım sanırım Sayın Özgüç, midenin tüp şekline getirilerek bağlanması demiştiniz değil mi?
Evet, evet.
Bu erken evrede yapılabilecek.
Evet, yani biz bunu erken yakalarsak en iyi sonuçları alıp en büyük cerrahileri uygulayabiliyoruz.
Evet, orada bir yanlış anlaşılmayı da düzeltmiş olduk.
Evet, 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 evet.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Devam edeceğiz ama kısa bir aramız var. Sevgili seyirciler, aranın ardından tekrar birlikteyiz.
Özel Medicabil Hastanesi'nin sunduğu Olay Sağlık Kuşağı devam edecek.